Haber arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'ta takılmaca oynayacağız. Evet arkadaşlar. Hemen geçtik Nani ile. Takılmaca. Artık her gün videolar geliyor. Ve takılmaca. İnsan delirince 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 bin seni ya. Prolog budur arkadaşlar yani. <clears throat> Prolog budur arkadaşlar. Başka bir şey yok. Penny. Çok fena. Adamın biri varmış, eve gidiyormuş. Biri küçükmüş. Hi below the pool. O Bibi varmış orada da. Hayır. Arkadaşlar ara sıra donuyor. Hiç güzel de olmuyor yani. Nani beautiful. Nani Ringer best. Evet. O. Ba anam. Hayır bir ya. Bir ya bir. Expensive. Darananananam. Bize baş bir yer. Arkadaşlar bir oynamayı seviyorum ama adamlar o kadar gıcık oynuyor ki. Anam. L. Bize. Boom.
Boom. Çıktı. Prolog. Hadi prolog. Arabaya bindik. Kutsal hareket. Rico A F K mı diyoruzdur market. Çok iyi kaçıyoruzdur hareket baba çal. Sakin, elde var lastiği, elde var niyet. Hayır, yüz beş can mı? Neden delirttin lan beni? Yürü git. Öldü. İnşallah gelir beni öldürmez. İnşallah gaz öldürmez yani. Şunu biraz şöyle kullanalım. Boom. Hadi be, bin canı kalmıştı adamın. Aa, bir zaten öldürdü herhalde. Güçlü atışı varmış. Oo. Efsane. Var baba proluk. Kel kero proluk. Onun adı baba proluk. Biri bizi izliyor. Ne yapmaya? Bling bling. Kaçma lan, gel. Oha ya, Nani o kadar güçlü ki. Güçlü. Selamın aleyküm. <laughs> Arkadaşlar pro babalık yapıyoruz. mister P'nin şeyi geliyor. üç bin yedi yüz elli can. Narın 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 na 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 na. Narın narın na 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 na. O adam kaç lan. Ama baba affeder mi? Affetmez. Kaç. Aa. Arkadaşlar son anda kurtulduk.
Na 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 na. Na ri na na na. Hadi be, B'yi öldürüyordum arkadaşlar. Dur bir. Dari da dam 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 dari da dam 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 di dam dari da dari da dam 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 dari. Hayır. Hayır, yüz yetmiş dört canlı. Orada Poco vurmasaydı ya arkadaşlar. Dam dam. Şöyle kulübe bakalım neler var. Arkadaşlar kulübümüze gelin. otuz dokuz üye var. iki yüz yetmiş altı bin kupa gelin. Narın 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 na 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 narin. Amane amane amane. Mini. Ne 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 ne. Ve oyunda bir Tara var. Ve Tara Tara'yı öldürdü. Hangi Tara Tara'yı öldürdü bilinmiyor. Na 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 na. Oh, bir tane Mix Energy for Mix Result var. Why I weather. on sekiz bite çok fena vurduk. Tekrar vurduk, öldürdük. Adamım. Aklınızı alırım. Ah be. Adam dört yüz ırre. Şşt. Hı. Tam saklaca-, saklanacağım yere meteor düştü yahu. Ya bir vuramadım. Bir vuramadım ya. Ama adam ölür artık. Aslında altıya altı. Adil.
Max olamazsan you. Yani. Ve devam ediyoruz. Çok süper market. Evet. Max energy for max results. Narın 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 narın. Anam enerji yanmışız, gidiyoruz ya. İyi vurduk sekiz bite. Oo. Hem aksesuar ay ultimiz de var. Adamları şekil şukul yapmayın diyebiliriz. <laughs> Çok süper market. Değil mi? Akıllı ol. Aksesuarı varmış. Kaç lan adam? Hayır. Vay vay. Yes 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 yes. Bir dur la. Hayır öldük de ya. Meteor geldi M. T O. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Video beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.